Merhaba arkadaşlar. Gerçekten de şöyle bir baktığımda halka arzlara ilgi tekrar artmışa benziyor. O kadar çok yorum geliyor ki, o kadar çok hani yeni halka arzlar kaç tavan gider, tavanda kaç milyon lot var, el değiştirme oranları ne kadar, bunları takip ediyoruz. Takip eden de çok oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün yeni halka arzımız için son başvuru günü. Patek ve Bor Şeker tavan serisine devam ederken bugün Limak Doğu Anadolu Çimento'nun lmkdc kısa koduyla son başvuru gününe gelmiş bulunmaktayız. Halka arz bilgiler bunu bizimle paylaşmış ve kağıt toplayıcısının paylaştığı şu grafiği, şu bilgileri tekrar sizinle paylaşmak istiyorum. Çarşamba, Perşembe, Cuma günü, bugün son gün. Tahmini 50 lot düşer diyor. 810 TL yeter diyor. Biz başvurumuzu yapmıştık, hatırlarsınız. Çarşamba günü ilk işlem gününde, ilk başvuru toplama gününde başvurumuzu yaptık 1000 TL ile. Tahmini 2.2 milyon kişi başvurursa demiş. Hani 2.7 milyon kişi de başvurabilir, 2 milyon kişi de başvurabilir. Şu sıralar 2,5 ile 3 milyon kişi arasında bir başvuru bekliyorum ben yeni halka arzlara. Arkadaşlar tamamen bireysele eşit dağıtımıydı. Tamamı eşit dağıtım değil. O yüzden halka arz menüsünden sabah 9, akşam 17, 16.30, 18 saatler arasında başvuru yapıyorsunuz. Hani bankadan bankaya, aracı kurumdan aracı kuruma değişir dedik. Son güne, son dakikaya bırakmayın dedik. Bence bugün en geç, en geç öğlen saatlerine de kalmayın. Hani 1'e kadar dedik ama bence şöyle saat 11-11.30'a kadar başvurunuzu yapın. Hala yapmadıysanız. Fiyat istikrarı garantisi var. 30 gün boyunca gelirin %20'siyle fiyat istikrarı sağlanacak. 2,5 milyar TL idi. İşte %20'si de 500 milyon TL mi yapar? 500 milyon TL'lik bir fiyat istikrarı garantisi var arkadaşlar. %20 iskontosu vardı ve katılım endeksine uygun arkadaşlar. Başvuru yapacaklara buradan tekrar iletelim. Son artık çağrımızı yapalım. Siz de eğer Limak Çimento'nun halka arzına girmek istiyorsanız bugün son gün arkadaşlar. Akşamı beklemeyin. Son dakikayı beklemeyin. Artık halka arzlarda tavan serisi devam ediyor biliyorsunuz. Limak'ta kaç tavan olur bilemiyoruz. Bunu büyük bir ihtimal gelecek hafta çarşamba, salı çarşamba gününden sonra öğreneceğiz ama bence artık halka arzlarda güzel performanslar görmeye devam edeceğiz ki BIST 100 endeksimizin de tarihi rekorlara gittiğini unutmayın arkadaşlar. Biz buradayız, takip edeceğiz. Tekrar görüşürüz.